Selamun aleyküm kardeşler. Ne yazık ki yine tarihten kopmuş, tarihle alakası olmayan bir bölüm izledik. Gelelim yirmi üçüncü bölüm fragman analizine. Açıkçası fragmanları dahi artık tatsız olmaya başladı. Pek bir şey göstermiyorlar. Sebebi ise belli. Sizler de az çok tahmin etmişsinizdir. Fragmanda Aygül Hatun ormandan geçen Bala Hatun'a okunu doğrultur, lakin onu vurmayacaktır. Çünkü oku attıktan sonra gelen ses Bala'nın sesine benzemez. Büyük ihtimalle Gonca Hatun'a isabet eder veyahut ters köşe yapıp Aygül Hatun da arkadan bir okla vurulabilir. İzlediğimiz bölümde Bahadır Konur Alp'in Börke ile konuştuklarını duydu ve atına binip Konur Alp'i takip etmeye başladı. Tahminim biraz daha yol gittikten sonra karşılıklı dövüşebilirler veya Bahadır Konur Alp'i iyicene takip edip Osman Bey ile Balgay'ın ittifakını öğrenip babası Dündar Bey'e söyleyebilir. Üçüncü bir ihtimal ise Konur Alp Bahadır'ı tuzağa çekiyor olabilir. Geyhatu ordusu ile bir türlü Söğüt'e gelemedi. Gerçekten çok uzattılar. Dizinin sezon finalini Haziran'da yapacaklar ile alakalı söylenenler var. Büyük ihtimalle Geyhatu ile yaptıkları cenkten sonra dizi sezon finali yapacak. Sizler de tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Daha fazla video için kanala abone olup zil butonuna basmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden eyvallah kardeşler.